Hande Hanım sette mi?
Daha gelmedi.
Değil. Peki en sevdiğin oyuncu kim bu sette?
Tabii ki de böyle saçma sapan sorular sormayın bir daha.
Benim değil mi?
Yani yapmayalım lütfen.
Tuğçe. En sevdiğin oyuncu kim?
Sizsiniz, hep sizsiniz. En başından beri.
En başından değil mi? Hep. Değişmiyor.
Asla.
İşte bu. Burak.
Efendim? Kesinlikle.
Burak gel gel. İtiraf et hadi. Neler oldu? Söyle. Zorla değil mi? Ben düşündüm zaten. Hep bunu yapıyor değil mi? Tuğçe'yi de zorla söyledi.
Evet, Tuğçe'yi tuttu orada. Gitmesin diye tutuyordu.
O zaman en sevdiğin oyuncu kim? Doğruyu söyleyebilirsin. Bana güven.
Kesinlikle. Yani.
Tuğçe de öyle düşünüyordur bence. Tuğçe nerede?
Tuğçe yok şu an.
Onunla da konuşalım.
Çok iyi değil mi?
Aa evet, çok güzel.
Söylemeyeceğim hangi filtre olduğunu. Ben de çünkü sadece bende olacak. Çünkü fucking cool.
Sen koyunca biz kaydedebiliyoruz, biliyorsun değil mi?
Ne?
<laughs> Ya.
Benim filtrem.
Senin filtreni kullanıyorum ve bunu kullanacağımı söylemiştim.
Benim... Neyse, bir şey demeyeceğim.
Ne?
Benim filtrem.
Değil.
Benim filtrem.
Söylemiştim kullanacağımı.
Neyse. Altına yazarsın Kerim'in filtresi.
Yazdım.
Bir dakika. Lam elif. Sal ma. Bir dakika okuyacağım. M N men al sa v sav diya.
Onu okuyabilmen değil de ne dediğini anlayabilmen bizim için şu an önemli.
Hayır, bu kadar okuyabiliyorum.
Ağır bir küfür, bir itham falan mı var?
Bu kadar okuyabiliyorum.
Bu kadar. Tamam.
Ki öyle sanmıyorum kötü bir şey söyleyeceğim.